Herkese merhabalar. KuCoin Türkiye'nin YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün hep birlikte KuCoin'de nasıl hesap açılır bunu inceliyor olacağız. Haydi başlayalım o zaman. Eğer KuCoin'de bir hesabınız yoksa kucoin nokta com adresinize girmeniz gerekiyor ve ardından sağ üstte gördüğünüz kaydol butonuna tıklamalısınız. Kaydol butonuna tıkladığınızda kaydolmak için iki seçenek karşınıza geliyor olacak. Telefon numaranızla kaydolabilir veya e-mail adresinizde kayıt olmayı tercih edebilirsiniz. Eğer telefon numaranız ile kaydolmak istiyorsanız buraya telefon numaranızı yazmalısınız ve ardından kod göndere tıklamalısınız. E-mailiniz için de durum aynı. Burada gördüğünüz boşluğa e-mail adresinizi yazmalı ve kod göndere tıklamalısınız. Böylece kaydolmayı tercih ettiğiniz yöntem hangisi olursa olsun kod gönder butonuna tıkladıktan sonra eğer telefon numaranızla kaydolduysanız S M S olarak bir doğrulama kodu ve eğer e-mailinizle kaydolmak istiyorsanız o zaman da e-mailinize bir doğrulama kodu gelecek. Gelen doğrulama kodunu buradaki boş olan alana girmeli, kendinize bir şifre belirlemelisiniz ve referans kodunuz var ise bu referans kodunu da buraya girip kaydol butonuna tıklamanız gerekiyor ve işte KuCoin'e kayıt olmak bu kadar basit. Videonun altında bulunan linkten referans koduna ulaşabilirsiniz. O referans kodu sizlere yüzde yirmi oranında komisyon indirimi sağlayacak bir referans kodu olacaktır. Kayıt olmanız durumunda dikkat etmeniz gereken birkaç detaya değinmek isterim. KuCoin hesabınız için oluşturacağınız şifre on ile otuz iki karakter arasında bir karakter sayısına sahip olmalı. En az bir küçük, bir büyük harf ve bir sayı içermelidir. Şifrelerde boşluğun kabul edilmediğini de atlamamalısınız ve güçlü bir şifre belirlediğinizden emin olmalısınız. KuCoin'de hesap açarken sıkça sorulan sorulardan birkaçına da değinelim. S M S veya e-mail doğrulama kodu alamıyorum sorusuyla sıkça karşılaşılabilir. Bu noktada, e, kodu göndere bastığınızdan emin olmalısınız. Az önce ekranda belirttiğimiz, yeniden gösteriyorum. Burada gördüğünüz üzere kod gönder butonu var. Bu butona bastığınızdan ilk etapta emin olmalısınız. Eğer buna bastıysanız ve hala do-, doğrulama kodu almıyorsanız S M S kısmı için telefonunuzda doğrulama kodunu almanızı engelleyecek bir yazılım olup olmadığını kontrol etmeli ve ağınızın normal çalıştığından emin olmalısınız. Eğer e-mailinize gelmediğini düşünüyorsanız hala mailin, lütfen spam kutunuzu kontrol etmeyi unutmayın. Çünkü belki de spam'a düşmüş olabilir. KuCoin'e telefon numaram ile üye olabilir miyim sorusunun cevabını ise çoktan verdik. KuCoin şu an altmıştan fazla ülkede telefon numarası ile kayıt olmayı destekler.